Merhaba arkadaşlar, ben Vildan. Bugün sizlerle birlikte çocuk tişört kalıbı çiziyoruz. altı yedi yaş. Hadi hep birlikte çizmeye başlayalım. İlk önce başlığımızı oluşturmakla başlayalım. Ben eşelle çiziyorum. Siz cetvel ya da mezurla çiziyorsunuz. Siz büyük çiziyorsunuz. Ben küçük çiziyorum çünkü e, ekranıma maalesef o kadar büyük ölçüler sığdıramıyorum. Bir referans çizgisi oluşturuyorum. Referans çizgisine yukarıdan aşağıya düz bir çizgi oluşturuyorum. Çünkü dikdörtgen oluşturacağım. Benim için önemli olan dikdörtgen. Fazlalıklarımı siliyorum. on dokuz santimetreye kırk sekiz santimetrelik bir dikdörtgen oluşturuyorum. Yukarıdan aşağıya kırk sekiz santimetre, soldan sağa on dokuz santimetre. Fazlalıklarımı siliyorum. Ölçülerimi yazıyorum. on dokuz santimetreye kırk sekiz santimetrelik bir dikdörtgen oluşturdum. Yukarıdan aşağıya on dokuz santimetre ölçü alıp bunu birleştiriyorum. Bu benim göğüs hattım ve kola bir çizmeme yardımcı olacak.
Sandalyem için kusura bakmayın. Soldan yukarıdan aşağıya sekiz santimetrelik ölçü alıyorum. sekiz santimetre. Yaka açıklığım soldan sağa yedi buçuk santimetre. Siz bunu kumaşın üstüne de çizebilirsiniz. Sizde kalmasını istiyorsanız yağlı kağıda da çizebilirsiniz. Eğer klasörümde olmasını istiyorsanız küçük benim gibi A dörde de çizebilirsiniz. Genelde bunu moda tasarım öğrencileri kullanıyor. Yakamı çizdim. Düzgün çizmişim mi? Düzgün çizmişim. Kırmızı kalemle de bittiğini ifade ediyorum. Yakamı düzgün çizmeliyim arkadaşlar. Önün bir bölü ikisi çünkü. Bu yaka diğer tarafa doğru açıldığında düzgün bir şekilde gitmeli. Aşağıya düşük olursa yaka problemli olacaktır. Yukarıya çıkık olursa da e, o zaman yaka problemli olacaktır. Düzgün çizene kadar silin, tekrar yapın. Omzum yedi buçuk santimetre. Yukarıdan aşağıya iki buçuk santimetre alıyorum. bir, iki buçuk. Şöyle bir artı işareti oluşturdum kesiştiği yere. Omzumu çizdim. Yukarıdan aşağıya iki buçuk santimetre omuz düşüklüğümü yaptım. Omuzumun genişliği de yedi buçuk santimetre. Omzumun bittiğini ifade etmek için kırmızı kalemle çiziyorum arkadaşlar. Omzum bitti. Omzumun bittiği yerden itibaren dikdört, yani dikdörtgenimin kenarına gelecek şekilde ölçüyorum. dört buçuk santimetre. Aşağıya bu dört buçuk santimetreyi taşıyorum arkadaşlar. Dik açıda yapabilirsiniz. Dik açı e, göğüs hattımıza gelir, e, düzgün şekilde yerleştirdiğimizde, yukarı doğru çizdiğimizde doksan derecelik dik açı olacaktır.
Çizdim. Omzumuzun bittiği yerden göğüs hattına kadar ölçüyorum. on altı buçuk santimetre. on altı buçuk santimetreyi üçe bölüyorum. beş buçuk santimetre. beş buçuk. on bir. Siz tek tek de ölçebilirsiniz. Ölçtüm, üçe böldüm. bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç. Yukarıdan omuzumuzdan aşağıya ilk aldığımız işarete sola doğru, yani içeri doğru bir santimetre ölçü alıyorum. Şu ölçümü de yazalım. bir santimetre. İkinci, ikinci aldığımız çizgiyi göğüs hattıyla birlikte ölçüyorum. beş buçuktu. ikiye bölüyorum. beş buçuk, iki buçuk, iki altı, iki altı yirmi beş. Yani altı buçuk değil, altının altı nokta iki gibi. Pardon, iki nokta altı. bir bölü iki, bir bölü iki. Şimdi kolumuzu çiziyoruz. Omuzumuzun bittiği yerden içeri doğru bir santimetre aldığımız yerden bir bölü ikiye böldüğümüz yerden koltuk altımıza gelecek şekilde düzgün bir çizgi çiziyorum. Siz birkaç kez de çizebilirsiniz. Düzgün olana kadar silip tekrar çizin. Benimki düzgün oldu. Bittiğini anlamanız için kırmızı kalemle çizgimi attım. Şimdi arkadaşlar, ee, burada bir bölü iki aldığımız ölçü vardı ya, kolumuzu çizdiğimiz yerle kesiştiği yere bir çıt işareti atıyorum. Ön koluma da çıt işareti atacağım. E, iki çıtlar dikerken birbirine denk gelmesi gerekiyor. Yan dikişim bitmiştir. Etek ucum bitmiştir. Ön ortamı kesmeyeceğim için burası kumaş katına denk geleceği için bir çizgi bir nokta, bir çizgi bir nokta diye devam ediyor.
Yazıyorum. Ön, ortası, kumaş, katı, düz, boy, ipliği. Biz neyi çizdik arkadaşlar? Önü. Önden kaç tane kesmem gerekiyor? Bir çarpı. Şimdi arkaya geçelim. Fazlalık çizgimi de siliyorum. kırk sekiz santimetreye on dokuz santimetrelik bir dikdörtgen oluşturuyorum yine. Fazlalıklarımı siliyorum. Önemli olan burada sizin düzgün bir dikdörtgen oluşturmanız aslında. Yukarıdan aşağı ölçümü yazıyorum. Soldan sağda ölçümü yazıyorum. Ok işaretlerimi nereden nereye gittiğimi görebilirsiniz. on dokuz santimetreye kırk sekiz santimetrelik bir dikdörtgen oluşturdum. Yukarıdan aşağıya on dokuz santimetre alıyorum göğüs hattı için ve kol evi için. Onu da birleştirdim. Yukarıdan aşağı nereden ölçümü aldığımı belirtmek için ok işaretimi çiziyorum. on dokuz santimetre. Şimdi yakaya geçiyoruz arkadaşlar. Arka yaka düşüklüğüm üç santimetre. Yukarıdan aşağıya üç santimetre aldım. Yaka açıklığım yedi buçuk santimetre. Şurayı da yazmamışım bu arada. Şöyle soldan sağa yedi buçuk santimetre. Şimdi yakamı düzgün bir şekilde çiziyorum. Bunda düzgün olmasına dikkat edin. Çünkü arkanın bir bölü ikisidir.
Arka yakam bitmiştir. Omzum yedi buçuk santimetre. Yukarıdan aşağıya omuz düşüklüğüm iki buçuk santimetre. Kesiştikleri yere artı çizgisi gibi işaret aldım. Şimdi omuzumu çiziyorum. Omzumun bittiğini belirtmek için kırmızı kalemle çiziyorum. Omzumun nereden ölçü alındığını belirtmek için ok işareti çizdim. yedi buçuk santimetre. Yukarıdan aşağıya iki buçuk santimetre. Şimdi omzumun bitim, bittiği yerden itibaren ölçüyorum. Aşağıya doğru taşıyorum. Dik açıda yapabiliriz diye konuşmuştuk. Arkadaşlar ölçüyorum. on altı buçuk. on altı buçuğu üçe bölüyorum. beş buçuk santimetre. beş buçuk. Tek tek de ölçebilirsiniz beş buçuk beş buçuk diye. on bir. Yukarıdan omuzun bittiği yerden aşağıya doğru aldığımız ilk işarete sola doğru, yani içeriye doğru sıfır virgül beş santimetre işaretliyorum. sıfır virgül beş santimetre. İkinci çizgiyle göğüs hattını ölçüyorum. ikiye bölüyorum. bir bölü iki, bir bölü iki. Omzumuzun bittiği yerden sıfır virgül beş santimetre aldığımız yerden bir bölü ikiye böldüğümüz yerde işaret aldığımız yerden koltuk altına doğru düzgün bir şekilde koluyumuzu çiziyoruz arkadaşlar. Düzgün çizene kadar silip tekrar çizin. Bakıyorum oldu mu? Evet, olmuş. O yüzden kırmızı kalemle bittiğini anlamanız için çiziyorum. Yan dikişim bitmiştir. Etek ucum bitmiştir. Arka ortam, kumaş katım arka ortasında genelde dikiş olmaz arkadaşlar. Çok nadir olarak kumaşınız yetmezse ikiye kesebilirsiniz model yaratmak için.
Ön, ortası, kumaş, katı, düz, boy, ipliği. Ne çizdik arkadaşlar? Arka. Arkadan kaç tane kesmemiz gerekiyor? Bir çarpı. Şimdi kolumuza geçelim. Düzgün bir çizgi çiziyorum arkadaşlar yine. Göz kararımı ortamı buldum. otuz buçuk santimetreye on dört buçuk santimetrelik enine bir dikdörtgen çiziyorum. Dik açıda uygulayabilirsiniz. Kontrol ediyorum dik açıyı uyguladıktan sonra. otuz buçuk. Bir santim bile bir beden e, fark etmesini sağlıyor arkadaşlar. O yüzden milimler bile çok önemlidir. Bir milimden bir şey olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya on santimetre ölçüyorum. Ölçülerimi de yazmayı unuttum bu arada. Tekrar edelim. otuz buçuk santimetreye on dört buçuk santimetrelik enine bir dikdörtgen oluşturdum. Yukarıdan aşağıya on santimetre aldım. on santimetre. Okla da gösteriyorum. otuz buçuğu ikiye bölüyorum. bir bölü iki, bir bölü iki. on beş, yirmi beş.
Yukarı doğru dik bir çizgi çiziyorum. Bu dik çizgi düz boy ipliğim. on santimetrelik çizdiğim yeri de birleştiriyorum. otuz buçuğu ikiye bölmüştük ya on beş yirmi beş diye. Orasıyla on santimetreye gelecek şekilde bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı şekilde çizgi çiziyorum. Üçgen şekline benzedi. Şimdi önünü arkasını belirliyorum. Ön kısmım, arka kısmım. Ölçüyorum. on sekiz santimetre. on sekiz santimetreyi üçe bölüyorum. altı, on iki, on sekiz. altı, on iki, on sekiz. Ölçtüm. bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç. Diğer tarafı da aynı. altı, on iki, on sekiz. bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç. Yani ölçtüm, üçe böldüm demek arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. İlk aldığım işaret yerini aşağıya doğru sıfır virgül beş santimetre, yani içe doğru şöyle yazalım. sıfır virgül beş santimetre aşağı doğru aşağı doğru işaretimi aldım. Yukarıya doğru ikinci aldığım işaretten bir santimetre aldım. Kol evi tepemiz. Daha sonra arka kısma geçtiğimde yukarıya doğru iki santimetre alıyorum. iki santimetre. Aşağıya doğru dördüncü aldığım işaretten sıfır virgül iki santimetre işaretimi aldım. Bunu düzgün bir şekilde kavis oluşturuyorum.
Düzgün bir şekilde kavisimi oluşturuyorum. Diğer taraf için de aynı şekilde. Çünkü birkaç kez çizeceksiniz. Yani birkaç kez de çizeceksiniz. Tek seferde maalesef olmuyor. Bak kalemim kaçtı. Koltuk altından sıfır virgül beş santimetre aldığımız yere ve bir santimetre gelecek yere düzgün bir kavis çiziyorum. Küçük cetvelle tabii zor oluyor. Siz riga kullanacağınız için sizin için daha düzgün olacaktır. Koltuk altımdan sıfır virgül iki santimetre aldığım yere iki santimetre yere gelecek şekilde düzgün kavis vererek çiziyorum arkadaşlar. Kavisimiz oluşmuştur. Bittiğini anlamanız için kırmızı kalemle çiziyorum. Koltuk altından başlıyorum. Ön kolum sıfır virgül beş santimetre aşağıya, bir santimetre yukarıya, kol tepemiz sıfır, iki, şey pardon iki santimetre yukarıya, sıfır virgül iki santimetre aşağı ve kol altımıza düzgün bir şekilde kol kavisimizi çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar ön bedene gele bir çıt atmıştık. Ön kola da bir çıt atmamız gerekiyor. Koltuk altından ilk işaret aldığımız yere kadar ölçüyoruz. İkiye bölüyoruz. Ölçtüm. İlk işaret yerime bir bölü iki, bir bölü iki. Buraya da kolumuza denk gelecek şekilde bir çıt atıyorum. Bu attığım çıt ön bedenin çıtına dikerken denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, kolumun yanlarını çizmeye başlıyorum. E, kolumun alt kısmından sağa doğru iki santimetre, sola doğru da iki santimetre alıyorum. Koltuk altımdan koltuk ucuma doğru bir çizgi çiziyorum. Verev şekilde. Ölçümü de yazalım.
iki santimetre, iki santimetre. Kolumun uç kısmını da çizdim. Kolum bitti. Umarım kanalımı beğen, beğenmeyi, abone olmayı ve yeni çizdiğim çizimlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım. Umarım çizersiniz, kesersiniz, güzel günlerde giyersiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.